Adım Beki Sarfati. 10 yıldır Remax Ahenk ofisinde gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorum. Başta evime yakın ve zamanımı istediğim gibi yönetebileceğimi düşündüğüm için başladım. Ancak işin içine girdikçe insanların en duyarlı oldukları alanlardan biri olan mülk alım ve satımının hiç de göründüğü gibi kolay olmadığını anladım. Kendimize ait olmayan bir malı alıcıyı da satıcıyı da gözeterek neticeye taşımak zorlu bir süreç. Konut insanlar için duygusal bir alan. Bu nedenle empatinin ve insan ilişkilerinin öneminin dorukta olduğu bir konu bizimkisi. Aldığım eğitimler, güvene verdiğim önem ve 10 yıllık birikim işlem hacmimi oldukça yukarı taşıdı. Remax Ahenk olarak Zekeriyaköy, Uskumruköy, Demirciköy, Kilyos ve Boğaz hattında uzmanlaşmış durumdayız. Bölge satış ve kiralama hareketlerini en iyi bilen, mülk ederlerini en iyi değerlendirebilecek ekip olduğumuza inanıyorum.